Bugün yanımızda uzaklardan gelen oğuzhan Muslu kardeşimiz var.
Younger.
Bunlarla birlikte otobana çıkacağız.
White last time, last time. Run early. One
Oğlum çok iyi be!
Hey, no feel like we are sing song. Where my dogs them come from? Run in till everything done. I just rage and rot we are bring come. Get it down in your thick skull. Where my thugs them come from? Send laws rule kingdoms. Dominion, dominion.
Var ya bak, uzun zaman sonra gerçekten ben de bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Hepinize selam arkadaşlar, ben Burak. Türkiye'nin yakışıklı olmayıp da sempatik olan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda uzaklardan gelen oğuzhan Muslu kardeşimiz var. Ve onunla birlikte gazlayacağız ama neyle? <laughs> Bugün Oğuzhan'la bir iddiaya girdik. Aman Allah'ım. <laughs> Bunlarla birlikte otobana çıkacağız. Ve otobanın A nokta koyacağız. Ama ne düştü? Ya kanka, birileri duramamış. <laughs> Birileri fren.
Baba.
<laughs> Arkadaşım yapam beceremiyorsanız yapmayın yani. Bu kadar basit. Neyse. Arkadaşlar Oğuzhan'la birlikte otobana çıkacağız. Bakalım altı yüz ararımız mı daha güçlü yoksa bin ararımız mı? bin arar ne? Aa.
O artık yok. Unut onu, gitti o.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana.
Kardeşim Allah söylet.
<gasps> Kanka.
Artık öyle birisi yok.
<laughs> Yok.
İkisi de altı yüzlük.
iki yüz X'de altı yüzlük. Ben dedim ki altı yüz arar top speed'de yenemez ama kalkışta bence tokatlar dedim. O da dedi ki R altı. <laughs> Bir de O M sürüyorsa hiç şansın yok.
R altı candır.
Hiç şansı yok. Bu arada Oğuzhan'ın yeni motoru biliyorsunuzdur zaten, önceki videodan görmüşsünüzdür. Tam bir makina, tam bir pussy magnet mermi görüyorsunuz. Tehlike.
Gerek yok.
Hiç, ağzından hiçbir laf çıkmasına gerek yok. Bu da benim yadigar. Bunu da benim bir
Arkadaşlar videoyu burada çok kısa bir şekilde bölüyorum. Ee, bunun sebebi videolarda sürekli bunu duyurmayı unutmuş olmam. Arkadaşlar aşağıda Twitch linki bırakıyorum size. iki günde bir ya da üç günde bir falan düzenli olarak yayın açıyorum Twitch'te. Lütfen oraya da gelmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Orada sürekli sizinle etkileşim halinde oluyorum. Sürekli sizinle sohbet ediyorum, oyun oynuyoruz falan. Hani o tarz şeyler yapıyoruz. Dediğim gibi aşağıdaki linkten Twitch'e katılmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Zaten Instagram'dan beni takip edenler biliyordur. Instagram'da story falan atıyorum. Hani Twitch'te yayın açtım hadi gelin diye.
Siz de onlardan biri <laughs> olun lütfen, rica ediyorum. Ee, şimdiden teşekkürler. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Arkadaşımdan aldım. Şimdi bunlarla gazlayacağız, otobana çıkacağız. <laughs> Bozma lan beni. Kanka evet, o çıkıyor bu arada. Onu yapmak lazım. Stop çıkıyor. Bende daha altı yüz R R var. Ben de bu makineyi çok seviyorum, beğeniyorum. Bakalım e, otobanda neler yapacağız. Durumlar böyle. Hadi gazlamaya başlayalım.
A few moments later.
Ya bu kime hava atıyor, kime? <laughs> Mükemmel. Arkadaşlar şimdi otobana çıkıyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdi tekerler soğuk diye çok da agresif şey yapmıyorum. Biraz ısınsın. Tekerleklerimiz de, pardon lastiklerimiz de bu arada Rosso üç. Bayağı iyi lastikler ama ısınması lazım tutması için ilk önce. Birazdan Oğuzhan'ı deleceğiz. Uuu, basıyor. <laughs> Biraz daha yavaş. Bu video aşırı eğlenceli olacak. Aşırı eğlenceli olacak. Şimdiden yerlerinizi alın. Şimdiden yerlerinizi alın. Mükemmel olacak. İnşallah trafik yoktur. Tek korkum trafik. Çok iyi.
Oğlum çok iyi be! Ah! Bir daha, bir daha. Üç deyince. Hayır hayır. <laughs> Aşırı eğlenceli. Yemin ediyorum ikisi, ikisi de altı yüzlük ya, başa baş gidiyor. Aşırı iyi. Bir daha. Aaaa, tokatladım. Tokatladım. Bir daha mı? Tamam. Ne? Tamam. Aa! <laughs> Kesiciye girdi ya. Bir daha sayılmaz. Bir daha. Aa! <laughs> Olmadı ya. <laughs> Ah be. Tokatlayamadım. Trafik biraz var, o yüzden çok agresif olamıyoruz. Ama yapacak bir şey yok. En fazla bu kadar oluyor.
Ah bir de trafik olmasa da. Res. <laughs> Rüzgar itti. Nice. Teker. Evet. Güzel. Nice. Güzeldi. Let's go be. Yemin ediyorum bak, iki racing'de yola çıktığı zaman aşırı keyifli. Aşırı keyifli yani. Şimdi bende naked oluyor. Onda bin R vardı daha önce, biliyorsunuz zaten. Bende bin R vardı zaten ama hani aynı şeyimiz olmuyor, potansiyelimiz olmuyor. Ama iki racing yan yana olunca yani görüyorsunuz aşırı keyifli. Ya hızlı motorlar olunca videolar da kısa sürüyor arkadaşlar. <laughs> Muhtemelen bu videoyu hiç kesmeyeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü videonun her saniyesi eğlence dolu. Bu videoyu hiç kesmeyeceğim. Ee, uzun zaman sonra gerçekten çok keyif aldım. Ee, <laughs> gerçekten racing alasım geliyor böyle hani e, böyle keyifli sürüşler olduğu zaman. Ciddi ciddi yani düşünüyorum, ulan racing mi alsam diyorum da. Ya sonra diyorum ki tamam da abi ben sürekli video çıkmaya çıkmıyorum ki hani normal hayatımda da bir rahat bir motor olmalı. Yani altı yüz R güzel motor, rahat motor ama uzun vadede yoruyor aga. Oy! Oy!
Şimdi gidiyoruz küçük parkımıza. Yine geldik. Yine geldik. Nereye koyacağız oğlum? Her yer dolu yine ya. Koy. Aha yer buldum. Aha çaldım. Allah'a çaldım. <laughs> Gel buraya. Aynen. Var ya bak. Uzun zaman sonra gerçekten ben de bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Kanka iki tane altı yüzlük olunca
Evet, çok keyifli. Hani yan yana olmak hani gerçekten keyifli ama Naked Racing olmuyor aynı yani zevk. Hani ikisi neredeyse aynı hızdalar ya. Aşırı keyifli.
oluyor.
Evet. Ve tekerlere kalkmalar, ne bileyim torklar, kalkışlar falan çok güzel kanka.
Alman lazım.
Ha? Para yok.
Alman lazım. Ne yok?
Para yok.
Vereyim, kaç para lazım?
<laughs> Kanka bilmiyorum. Bilmiyorum kanka. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için e, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Oğuzhan'ın R altısıyla benim de altımda altı yüzlükle e, gazladık. Kısa bir video oldu biliyorum ama e, dediğim gibi motorlar hızlı olunca motorlar hızlı olunca e, önümüzde de bir engel olmayınca böyle hemen bitiyor. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kapat kardeşim. Kapat.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi Allah'a emanet.